İyi günler. Ee, o sayın vekilim. <laughs> Yani sayın vekilim direkt nokta atışı yaptık şu anda. Yani geziyorduk. Yani sizi böyle görmek bir kere bizi çok mutlu ediyor. Her zaman halkın yanındaydınız. Ee, bununla alakalı da çok cefalar çektiniz. Şu anda da halkın yanında görüyoruz. Protokolde değil. Bazen kızıyoruz hani o bütün her yeri protokol kapladı diye ama sizi böyle görmek tabii bizi ziyadesiyle memnun etti. Ee, bugün tarihi bir gün. Hep beraber bu tarihe e, şahit olmaya geldik. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bir görüşlerinizi alalım vekilim.
dokuz yüz yetmişli yıllar benim on iki Eylül öncesi gençlik yıllarım. Yetiştiğim ocak şu arkada. Milli Türk Talebe Birliği. Sonra da Akıncılar Teşkilatı şu arkada. Ardından da Milli Selamet Partisi. Bizim yetmişli yıllardaki gençlik hareketinde temel sloganımız iki noktada, tarihi noktada düğümlenirdi. Bir, Çanakkale. O bilinçle yetiştik biz. İkincisi de zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın. Hatta hep espri yaparım. Geçen hafta bir büyük bez afiş paylaşıldı. O afişin asıldığı günü iyi biliyorum. Vakıflar Yurdu'nun duvarına, yanlış hatırlamıyorsam, dev bir afiş asmış, asılmıştı. İkincisi de İstanbul'un sokaklarında, bu bölgede, özellikle Beyazıt Meydanı'nda zincirler kırılacak, Ayasofya açılacak diye yazdığım yazılar son on yıla kadar yerinde duruyordu. Kırmızı boyayla yazdığım yazılar. Şimdi biz bu duyguyla büyüdük. Ayasofya bütün mücadele hayatımızın en kritik noktalarından birisiydi. Ayasofya'daki Ayasofya'daki dikkat edilmesi gereken nokta şu. Bu tarafı çok konuşulmuyor. Dikkat ederseniz Fatih İstanbul'u fethetti. Ancak şehrin fethiyle yetinmedi. Çünkü Süleyman'ın Süleyman'la yarışmak isteyen Justinian'in Süleyman Aleyhisselam'la yarışma uğruna iddialaştığı ve ondan seni geçtim Süleyman diye ifade ettiği Ayasofya tapınağının özgürleşmesine sıra gelmişti. Şehir özgürleşti ancak bir mekanın da özgürleşmesi gerekiyordu. O mekan Ayasofya'ydı. Fatih bu iki kritik, iki kritik hedefe ulaştıktan sonra Türklerin Enerjisi çok daha güçlü hale gelmiştir. Ve bin dört yüz elli üçten sonra biliyorsunuz Viyana'ya kadar gittik ve orada bir hat çektik. Viyana hattı. Eğer yaşadığımız eksiklikler ve sıkıntılar olmasaydı okyanusta alacaktık soluğu. Şimdi bunu Ayasofya'nın, İstanbul'un fethi ve Ayasofya'nın camiye, mekanın ibadethane olabilmesinin şartı mekanın sadece Allah'a ibadet edilecek yer olmasıdır. Şüphesiz küllüm arzın mescid. Yeryüzü bize mescit kılındı. Ancak bir mekanı ibadethane olarak tanımlayabilmek için o mekanın özgürleşmesi lazım. Dikkat edin. Önce Kabe'de, önce Kabe'de putlardan arındırıldı. Çünkü Kabe ya müşrikler putlarla doldurarak Kabe'nin enerjisini kilitlemişlerdi. Putlar yıkıldı ve Kabe özgürleşti. Ayasofya'da Doğu Bizans'ın, Doğu, Doğu Roma'nın sembolüydü. Fatih bunu başararak camiye dönüştürerek Ayasofya'yı özgürleştirerek Türklerin enerjisindeki enerjisini enerjisinin merkezi haline getirmiştir bunu. Bunu Batı iyi okuyor. Bizim tarihçilerimizin bir kısmı, e, siyasal kültür sahibi olanların bir kısmı meseleyi sadece fizikle sınırlandı. Burada bir enerji vakası var. Burası enerji geçiş noktası. Burası yeryüzünde kritik enerji geçiş noktaları vardır. Kainatta bir enerji hareketi var çünkü. Burası da bu anlamda önemli noktalardan birisi. Şimdi niye müzeye çevril, çevrildi? Kim istedi? Batı istedi. Neden istedi? Çünkü Ayasofya cami kimliğiyle varlığını devam ettirdiğinde Türkiye'nin enerjisi çok daha hızlı toparlanacaktı. Döndürdüler müzeye. Şimdi, şimdi bugün, bugün Türkiye'nin aslında enerjisinin bağları çözülüyor. Beraberinde coğrafyanın da enerjisinin bağları çözülüyor. Ve bundan sonra yukarı çıkış çok daha hızlı olacak. Bundan kimse endişe etmesin. Efendim şu ne der bunu, ama bir noktaya dikkat etmek lazım. Şimdi onu yazıyordum. Dikkat edilmesi gereken nokta şu. Şimdi Küresel güç merkezleri ısrarla şunu söylediler. FETÖ marifetiyle, Vatikan marifetiyle, Ortodokslar marifetiyle. Dediler ki camiye döndürmeyin. Burası insanlığın mirası. Ayasofya Sultanahmet'te insanlığın mirası, Süleymaniye'de insanlığın mirası. Hayırdır?
Yani aslında müzeye çeviren zihniyet şu anda da camiye çevrilmesine
Çevrilmesine FETÖ üzerinden, Ortodoks üzerin, Ortodokslar üzerinden, Vatikan üzerinden efendim hem cami kalsın, hem müze kalsın, hem kilise kalsın.
kilise kalsın. Evet.
Biz bu cümleleri FETÖ'den iyi tanıyoruz. Bu mümkün değil, bu olmayacak asla. Ancak bizim bazı din adamı kimliğinin arkasına saklananlar da saklananlar da din adamlığı kimliği arkasına saklananların da dil altlarında böyle bir şey var. Biz bu cümleleri İslam'ı tasfiye etmek isteyenlerin cümlesi olduğunu biliyoruz.
on beş Temmuz'dan sonra bayağı netleşti değil mi vekilim bunlar?
O, evet tabii ki bu cümleleri İslam'ı Hristiyanlaştırma isteyen bir dil olduğunu biliyoruz. Bu dile, bu dile asla ikna olmayız. Onun için de Ayasofya'nın içinde yedi yirmi dört namaz kılınabilecek hale getirmek zorundayız. Ayasofya'nın içinde, Ayasofya'nın içinde namaz kılmaya mani, namaz kılmaya, Kabe'de siz, Kabe'de siz putlara izin verir misiniz? Kabe'de siz kendi kendilerine ürettikleri silüetler üzerinden resimleştirilmiş haline izin verir misiniz? Her cami bir Kabe edasındadır. Onun için Diyanet İşleri Teşkilatımız lafı eğip bükmemeli. O Din İşleri Yüksek Kurulu'ndaki arkadaşlar lafı eğip bükmemeli. Diyanet İşleri Başkanı, Diyanet İşleri Başkanı konuşurken muğlak cümleler kullanmayacak.
Net olacak.
Net olacak. Yok Vatikan ne der? Ortodokslar ne der? Batı ne der? Allah ne der? Allah. Sen Diyanet İşleri Başkanısın. Senin bakacağın tek adresin Kur'an ne der?
Allah ne der, halkımı ne der?
Allah ne der? Ve millet ne demekmiş? İkide bir insanlık mirası. Ayasofya'da namaza engel olacak, ibadethane kimliğine engel olacak bütün silüetler kapatılmalıdır.
Bunların çalışması yapılıyor galiba değil mi vekilim?
Kapatılmalıdır. E, temenni ederim, kapatılmalıdır. Efendim ne demek yani şimdi ben öğle namazını cemaatle kılamadım gittim. Kılamayacak mıyım namaz? Kılamayacak mıyım namaz? Ne demekmiş o ya? Kabe-i Muazzama'da, Kabe-i Muazzama'da efendim namaz vakitlerinde tavaf yapılsın, namaz kılınsın, namazdan sonra da müşriklerin putlarını oraya koyalım. E de öyle bir şey mi var yani?
Aynı şeye denk geliyor değil mi?
Elbette tabii ki. Onun için Din İşleri Yüksek Kurulu, Din İşleri Yüksek Kurulu cümlelerine dikkat etmeli. Diyanet İşleri Başkanı cümlelerine dikkat etmeli. Gözümüzün üzerlerinde olduğunu bilmeli. Ayasofya'nın ibadethane kimliğine zarar verecek her şeyden Ayasofya arındırılmak zorundadır. Kapatın kardeşim üstünü. Çok mu zor? Bunun bir sürü teknolojisi var. Bir sürü. Onun için dikkatli ve uyanık olmak zorundayız. Çünkü bu akıl, FETÖ'yü, FETÖ'nün arkasındaki akıl, FETÖ'nün arkasındaki akıl Ayasofya'nın açılmasından ciddi rahatsız. Ciddi anlamda Ayasofya'nın özgür kimliğini tekrar köleleştirmek için her şeyi yapacaklar. Bütün vatandaşlarımıza dikkatli olmaya davet ediyorum ve uyanık olmaya.
Vekilimiz tabii çok önemli bir şeye de e, burada e, dok- değinmiş oldu. Biz de buradan <clears throat> halk olarak e, Diyanet İşlerimize buradan seslenmiş olalım. Lütfen bu konularda halkımızı ve vekilimizin de dediği gibi Allah ne der, İslam ne der, Kur'an ne der? Bu kıstasları almalarını halk olarak istiyoruz. Zaten buradaki kalabalık da e, bunun e, delilidir. Herhalde milyonlara ulaşmak üzere. E, tabii vekilimiz Tayyip Erdoğan'ın da reisin de çocukluk arkadaşı olduğunu biliyoruz. E, aynı yollardan geldiler. E, dediği gibi bir slogandan bahsediyor kendisi. Zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın diye. Şimdi ben bu noktada e, bir soru sormak istiyorum. Şimdi genç nesil, genç arkadaşlarımıza tabii sorduğumuz zaman e, onlar da biraz e, nasıl derler bilmiyorum ama Batı'nın etkisi diyelim. E, maalesef e, kilise olarak kalsın. Yani onun manevi hazzını e, duyamıyorlar. Yani sadece cami olarak, yani namaz kılınacak bir yer olarak görüyorlar Ayasofya'yı. Onun bir <clears throat> sembol olduğunun farkında değiller. E, onlara ne demek istiyorsunuz vekilim?
Bir kere genç evlatlarımıza sitem etmeyin. Anlattığınız kadar bilirler, paylaştığınız kadar bilirler, arka penceresini açtığınız kadar onlar da görebilir. Onun için evlatlarımızın bu noktadaki e, bu noktadaki Ayasofya ile ilgili yaklaşımları bizim eğitim sistemimizdeki ve kültür politikalarımızdaki ve de diyanet politikalarımızdaki zaaflarımızı yüzümüze çarpıyor. Hiç onlara kızmayın.
Onca deformasyona karşı değil mi? İyi bile kaldılar vekilim.
Hiç onlara, hiç nesle, gençlerimize kızmayın. Oturup eğitim politikalarında sen tarih bilinci, bağımsızlık bilinci, tarih bilinci, bağımsızlık bilinci, milli şuur, milli kültür, temel değerlerini sen eğitim politikalarında merkeze koymazsan, Diyanet İşleri, Diyanet politikalarında imamların önemli bir kısmı beş vakit namazı kıldırıp evine ya da lojmanına gider halde tutarsan, Okullarda öğretmenlerin, okullarda öğretmenlerin evlatlarımıza tarih şuuru paylaşımı noktasında zaaf gösterirsen bu çocuklardan başka bir şey bekleyemezsin. Dolayısıyla onlar YouTube çocukları, onlar Facebook çocukları, Instagram çocukları, Twitter çocukları, oradaki egemen alan, egemen olan neyse ondan etkileniyorlar. Ama sakince benim torunlarımın hepsi Fethi Marşı ile büyüyor. Demek ki anlatırsanız var.
O alanları da boş bırakmamamız gerekiyor değil mi vekilim?
Yani şimdi bizim kuşakta da vardı. Herkes bizim gibi düşünmüyordu. Bu kuşakta da herkes Ayasofya meselesinde olumsuz değil ki. Milyonlarca genç evladımız var Ayasofya'nın şuuruna sahip. Onun için hep bardağın boş tarafını değil, dolu tarafını da göster. Ama genç nesle, genç nesle bu anlamda sitem etmeye bizim hakkımız yok.
Görüyoruz değil mi?
Unutmayın ki biz yirmi yıldır iktidardayız. Bu çocukların hepsi AK Parti'nin yerlisi. AK Parti'nin yerlisi.
Öncesini göremediler, kıyas edemiyorlar.
Sen ne, sen açacaksın bunun önünü. Açmadığın bir yolda sen on yedi yaşındaki bir evladımız YouTube'dan gördüğüyle düşünüyor. Sen ne anlattın? Bırakın onu. Bizim bu anlattığımız perspektifte hiç Ayasofya'nın özgürleşmesiyle yükselen Türkiye'nin enerjisinin refaha, mutluluğa, adalete, küresel ölçekte barışa hizmet edeceğini hiç anlattık mı? Hangi zeminde tartışılıyor Ayasofya?
Hala yanlış tarih devam ediyor değil mi vekilim?
Hangi zeminde tartışılıyor Ayasofya? Yani Fatih Sultanahmet ortada, Süleymaniye ortada. Niye Ayasofya'yı camiye dönüştürdü? Niye Ortaköy'dekilere dokunmadı da Fatih'in önemli bir kısmındakine dokunmadı da Ayasofya'ya niye cami yaptı? Sebep ne? Neydi oradaki? Hiç Justinian'in Justinian'in cümlesini okudular mı?
Nedir vekilim, onu biz sizden duyalım.
Seni geçtim Süleyman diyor. Seni geçtim Süleyman diyor. Bir yarış var. Yani aslında Doğu Roma'da, Doğu Roma'da Batı Roma ile araları yok ama beraberlerinde bir iktidar mücadelesi var. Ve o iktidar mücadelesinde kendilerini Büyük Roma'nın Büyük Roma'nın lideri olarak görüyor. Şimdi bunu sen anlatmadan Ayasofya'nın değerler mücadelesinde Batı ile Doğu arasındaki mücadelede ne ifade ettiğini anlatmadan bu evlatlarımızı işte burası bir camiye döndürüldü. Şimdi ondan sonra arkadan gelir. Ya bu kadar cami var, dolduruluyor mu? Çamlıca niye yapıldı? <clears throat> Hiç düşündünüz mü?
Yani Çamlıca'da bir
Niye yapıldı? Peki Çamlıca'nın yapılışına FETÖ niye itiraz etti? Niye ısrarla? Çünkü o Çamlıca'nın tepesinde kilise, cami, sinagogu aynı mekanda, dinler arası, evet, o Çamlıca'yı oraya dikip Bu toprakları, bu topraklardaki, bu topraklardaki İhlas suresinin sırrına vakıf medeniyet anlayışımızı tasfiye etmek içindir.
dinler arası diyalog.
Evet. E sen bu temelde anlatmazsan genç evladımız da der ki ya bu kadar cami var, Ayasofya'ya gerek yok işte, yanında Sultanahmet. Bu cümleler doğru cümleler değil. Burada bir değerler mücadelesi var. Onun için kimse de endişe etmesin ama büyük bir mücadeleye girdiğimizde de bilin. Vatandaşlarımızdan ricam, özellikle hanımefendilerden, evlerde toplanıp Kur'an okuyan, hatim indiren hanımefendi kardeşlerimize sesleniyorum. Hatimler zincirini çok daha sıklaştırsınlar.
Evet. Yani e, bu millet zaten dualarla ayakta kalmış. Baktığımız zaman tarihe gerçekten e, mucizeler, mucizelerle dolu bir tarih. Bu kadar büyük e, operasyonlara maruz kalıp bu kadar dik ayakta kalan bir millet gerçekten dualarla ayakta kalmış demektir. Vekilimiz de son olarak <laughs> onu... Buyurun.
Protokol meselesini de söyleyeyim.
Buyurun, protokol meselesi önemli tabii.
Ben de davet edildim, gitmedim. Sebebi, teklifim de şuydu. Şunu teklif ettim. Özellikle şu anda yaşları seksene varmış, doksana varmış, ömürlerinin çok önemli bir kısmını Ayasofya'nın açılması için mücadeleye adamış, hepimiz tarafından bilinen büyüklerimiz var. O beş yüz kişi onlar olmalıydı. Yani ben isim isim sayabilirim birçoğunu. Ömürlerini bu mücadele, biz şurada yaptığımız mitingi unutmuş değilim.
Onlar çağrıldılar mı vekilim?
Bilemem, ben bilmiyorum. Şurada yaptığımız mitingi unutmuyorum. Merhum Erbakan Hoca ile şu kulenin, yere batan sarnıcının önündeki kırk üç Taksim'deki yaptığımız mitingi, yaptığımız mitingleri unutmuş değilim. Ayasofya'nın açılması için dayak yiyen adamlar var bu ülkede. Gözaltına alınan adamlar var. Onlar bulunmalıydı. Onlar o Ayasofya'nın içinde olmalıydı. Hayatlarında hiç emek vermemiş. Hiç emek vermemiş. Bu mücadelenin bir noktasında teri dahi olmayanların temenni ederim ki protokole davet edilmemiştir.
Evet, yani ben de on beş Temmuz'da yaralanan bir kardeşiniz olarak ben de davet edildim ama bu şekilde vekilim gibi halkın arasında olmayı, bu tarihi günde asıl yerimizin burası olduğunu düşünüyorum. Yine inşallah vakit namazlarında gider Ayasofya'da kılma şansımız olur. Ama şu anda bu atmosferi yaşamak da tabii bizim için paha biçilemez. Çok teşekkür ediyorum vekilim verdiğiniz röportaj için. Biz çok sağ olun.
Belli denk geldim.
Evet, evet yani işte kalp kalp kalbe zaten halkın içerisinde ve zaten vekilimizi biz devamlı takip ediyoruz.
Halkın içinde önemli olan o.
Bizim için gerçekten ee, yani başka vekiller gibi değil, önemlidir. Dava adamı olduğu için tabii dava adamı vekilimiz. Dolayısıyla onu yakalamak da bizim için sevindirici bir olay oldu.